Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde istifa depremi yaşandı. Ahlaksız, ilkesiz kazanmaktansa mertlikle kaybetmeyi yeğlerim ifadeleri geldi. İYİ Parti'de yer yerinden oynadı. Kıymetli izleyenler, İYİ Parti'ye istifasını sunan İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuyla ilgili açıklamada bulundu. Ağıralioğlu, kuralsız, ahlaksız, ilkesiz kazanmaktansa mertlikle kaybetmeyi yeğleyen siyasi dili önceledim ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, daha önce Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı seçim sürecini sert sözlerle eleştiren ve bu vebale ortak olmayacağım diyen İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu partisinden istifa etti. İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu'nun açıklaması şu şekildeydi. Siyasi mücadelem içinde partim ve partimin aidiyet duyduğu bu pakt içindeki pozisyonum partime yük olmaya başlamıştı. İstifam böyle bir duyguyu barındırıyor. Cumhurbaşkanlığı ortak adaylığı iradesine imza atmadım. Partimin oldu bittiyle karşı karşıya bırakılıp emeklerin üç beş günde heba edilmesine itiraz ettim. Dayatmayı kabul edilemez bulduğumu ifade ettim. Adaylığa da başvurmadım. Benim için erdemli olan buydu. Erdemli ve zorlu olan kısmı şurasıdır. Açıklamalarımla partimin mutabık kaldığı siyasi zemini gölgeler haline geldim. Ben köprüyü geçmek için bir yanlışa dayı diyecek adam değilim. Kuralsız, ahlaksız, ilkesiz, ölçüsüz kazanmaktansa mertlikle kaybetmeyi yeğleyen siyasi dili önceledim. Bize dayatılan bu dayatmanın akabinde memleketin en müstesna makamlarının şantaja maruz kaldığı gerçeğinin beni mecbur ettiği kararı verdim. İYİ Parti ile olan siyasi beraberliğimi nihayete erdiriyorum. Nihayete erdirdiğim şey İYİ Parti'nin kırmızı çizgisi olarak bildiğim şeyler. Kem söz etmem, arkadaşlarımdır. Haklarını ihlal etmem ama onlara kudret dilerim. Görev değişikliklerinden sonra aldığım tutumlar ortadadır. üç dört kere görev değişikliğine maruz kaldım. Bazılarının haberlerini basından öğrendim. Ben basından görev değişikliğimi öğrendiğim iki seferde kendimi çok değersiz hissettim ifadelerini kullandı.